Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray Chelsea kalecisi Petrovic'i hedef aldı. Londra ekibi Chelsea kalecisi Petrovic'i bu yaz Galatasaray'a satabilir. Sırp kaleci geçtiğimiz sezonun Fransa'nın Strasbourg takımında kiralık geçirmişti. Gazeteci Simon Phillips'e göre Galatasaray Muslera'nın yerine geçmesi için Petrovic'i kiralamak ve ardından satın alma opsiyonunu transfer etmek istiyor. Daha önce Petrovic Chelsea'den kendisini Kulüpler Dünya Kupası kadrosuna dahil etmemesini istemişti. Çünkü kulüp ona ilk on birde düzenli forma şansı vermeyeceğini bildirmişti. Bu nedenle kaleci sezon sonunda ayrılma kararı aldı. Sarı Kırmızılar kulüp tarihine geçen Muslera ile yolların ayrılmasının ardından kaleyi devralacak ismi buldu. H T Spor'un haberine göre Sarı Kırmızılı yönetim Chelsea forması giyen Petrovic'i gündeme aldı. Okan Buruk'un takımında yirmi beş yaşındaki Sırp kaleciyi transfer listesinde öncelikli sıraya aldığı iddia ediliyor. Petrovic geride kalan sezonu Fransa Lig bir ekiplerinden Strasbourg'da geçirmişti. Toplam otuz bir maçta forma giyen Sırp kaleci bu maçlarda otuz sekiz gol yerken on maçta kaleyi gole kapattı. Gösterdiği performansla teknik heyetin beğenisini kazanan Petrovic, Fransa'da sezonun en dikkat çeken kalecileri arasındaydı. Çok derin bir kadroya sahip olan Chelsea'nin yeni sezonda Petrovic'e kadroda yer vermeyeceği bildiriliyor. Bu durum Galatasaray'ın elini güçlendiriyor. İngiliz ekibiyle görüşmelere başlayan Sarı Kırmızıların bu transferde olumlu sonuç alma ihtimali yüksek. Petrovic iki bin yirmi üç yılında M L S takımı New England Revolution'dan Chelsea'ye on altı milyon euro karşılığında geldi. İngiltere kariyerinde fazla forma şansı bulamayan Sırp kaleci Chelsea'nin gelecek planlarında yok. Sırbistan milli takım formasını şimdiye kadar altı kez giyen Petrovic ülkesinin önemli kaleci adaylarından biri. Galatasaray'ın bu transferi gerçekleştirmesi halinde Muslera sonrası uzun vadeli bir çözüm elde etmesi mümkün olabilir.